Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyorum. Ve arkamda çok güzel bir şey var. Onu göstereceğim. Ve karakterimde değişiklikler yaptım. Beğendiyseniz de yorumlarda bekliyorum. Hazır mısınız? Gösteriyorum. 1, 2, 3. Evet. Tüm hayvanları koyuyorum. Köylüyü bile, zombiyi bile, artık aklımıza ne gelirse. Size göstereceğim. Önce burası şöyle başlangıç şöyle şurada yerler kafaları var. Şimdi önce tavuk işte şurayı kümes yaptım. Sonra ben buraya iki tane kapı koydum ki arı çıkmasın. Şöyle şuraya da arı kovanı var. Şuradan. Orada arı var. Koyun var. İçeride koyun vardı. O nerede? Gitmiş galiba. Yani çıkamaz da. Ben içeriye bir tane arı koymadım. Kaç tane koydum. Sonra inek koydum. Mantar ineğini daha sonra koymuştum. Çünkü sıra mantar ineğindeydi. Sonra domuz yaptım. Sonra koyun yaptım. Bir tanesi renkli aralarında. Gördüyseniz yorumlarda yazın. Dur ben. Hepsi oraya toplanmış. Ben gördüm mesela. Şurada bir yerde. Vurdum koyun. Bir de adını adla özelliği. Adını Jep koyarsak renkli oluyor. Tabii yününü alınca yünü renkli olmuyor yani. Öyle renkli yatak yapamıyoruz. Karlar erilmiş. Bir de buraya kutup ayısı koydum. Tabii sırayla gidiyordum da şimdi. Sonra mantar ineğini koydum. Domuz vardı burada. Nerede? Gitmiş galiba. Ben bir bu durumu böyle olmasına izin. Domuz sesi geldi. Ama işte fazladan bir iki tane koyayım.
Şöyle bir tane koy. Ay. Uzaktan bakınca hani böyle yünü pembe olan koyun gibi gözüküyor. Ondan ne? Burada bir tane inek var. Yok, yarısı içeride, iki tane var. Ben o durumu biraz bakalım. Tilki var. Köpek var tabii. Kurt var, kurt. Köpek değil. Bir de içeride bazıları var galiba. Yok. Bir de kedi var. Tabii kedi evcil olduğu için şöyle ona göre işte bir şey koydum yünden. Bir de kediler yatağın üstünde çıkıyormuş. Ona da bakarım. Bir de yarasa var. Tabii o yarım kaldı. Bitirince gösteririm. Bakalım bu bilgi gerçek mi? Evet, bekliyorum. Çıkacaklar mı? Çıkmıyorlar. Belki çıkarlar. Öyle bırakacağım ben. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kısa oldu biliyorum. Ama gelecek videomda buraya daha büyük göreceksiniz. Değişiklikler yapacağım. Değişiklik değil de yani yarasa koyacağım. Yarasadan sonra ne geliyorsa buraya koyacağım. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.